Ulan çok sevdim seni be Çaykara. Hiçbir şey keyfim bozamaz, hiçbir şey. Sinan'ım, Trabzon Fener maçına dep basmana geliyorum. Sen deli misin arkadaşım ya? Niye üstünde Fenerbahçe formasıyla gidip orada maç izliyorsun? Merhabalar. İntihar etme gücün çok güzel, kısa bir yöntem bulmuş. Yapmayın. Yapmayın. Bütün köyü fenerli yapmak istiyorlar. Bu ne diyor? Durun, Allah için durun. Ulan senin... Dur. Cephane Yasemin geldi. Bırakın Masum'u. Yasemin'i istemeye gidelim mi? Yakında gelip Osman abinden isteyecek yok seni. Sakın ha! İmkansız aşk hikayesi. Biri fenerli, öbürü de düşman aile. O da beni seviyor biliyor musun? Kız sana boka bakar gibi bakıyor ya. <laughs> oh, ben, hayırlı günler. Ben. Peki, oğlumuz ne iş yapar? Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu Stadyumunda bilgi işlem müdürü. <gülüyor> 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 Bizim için, Mossad'la çalışmakla eşdeğer duruyor. E, biz size kız verdik. Şimdi de siz bize kız vereceksiniz. Bizimle ne, ne alaka? Çek durun, gidin Bırakın kız, kendi çetsin. Yarışmam yapacağız. yapacaksın? Olur. Yarışmamızı kazananla evlenme planı yapacağım. Kendi sağımızda bir fenerle yenilmeyi gösterme ya Rabbim! Hey. İlk yana bulaştık! Lan ağabey mor, mor mu lan ne? Lan Ayırmaya gidiyorum! <laughs> Ambulans! Sen kimin güdümlendirdiği bir ajanssan, ona söyle ki pes etmeyeceğim! diyeceğim. Saykara düşer ise... Trabzon düşer. Trabzon düşerse ise... Tüm Türk Türkiye düşer. Sınır ben sana gelme dedim. Sen niye benim? Bana vur. Bana vur. <laughs> Hangi çizgi filmden çıktılar? Ayrıca cümlelerin arasına bir iki tane Trabzon lehçesi içeren kelime yerleştirmen gerekiyor. Uy! Çupamız nerede? Çupanız ne olacak? Gelip bakın bakalım sana oğlun altındaki müze nasıl? Böyle konuş da ikimizi birden